Beri, tarihinden beri en önemli kararlarından birisini verdi diye düşünüyorum ben. Bu şehre bir yön verecek, değişik bir alana, deyim yerindeyse sıfırdan şehir kurulacak bir karar verdi. Bu kararda tüm grupların bu şekilde destek olması, hep birlikte geçmesi de ayrı bir güzellik. Ayrı bir güzellik. İnşallah bu projenin devamında da takipçisi olmak, şey olmaktan ziyade hep birlikte yapalım. Hep birlikte. Tutulacak neresinden tutulacaksa hep birlikte yapalım. Bu projeyi Alaşehir'de herkes sahip çıksın ve gerçekleşsin. Dar gelirlisinden, emeklisinden herkes de kendi bütçesine göre, kendi bütçesini sarsmayacak şekilde ev sahibi olsun. Alaşehir'de başka birçok projede de bu şekilde el birliğinde olup e, Alaşehir'in daha iyi yükselmesi, Alaşehir'deki ortamın daha iyi iyileşmesi adına e, biz tüm projelerin böyle olması gerektiğini düşünüyoruz ve katkısı olan herkese de teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım.
Evet. Biz de.
Alaşehir'e hayırlı olsun. Tekrar söylüyorum.
Hayırlısı olsun.
Gerçekten hani bunu şey yaparak bir heyecan da duyuyorum. Alaşehir Belediye Meclisi bugün tarihi kararlardan birini almıştır. Ee, İnşallah gelecekteki insanlar bizi hayırla yad ederler. Proje iyi gerçekleşir.
İnşallah.
Hayırla yad ederler.
İnşallah.
Ee, bu konuda da gerekli takip biz de yapmak isteriz, şey yapmak isteriz.
Evet.
Alaşehir'imize hayırlı olsun inşallah.
Peki. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.